Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Oğuzhan Çakır işaretini veriyor. Net Global Sivasspor, Sipay Bodrum Futbol Kulübü maçı başlıyor. Musa Muhammed. Musa Muhammed önü boşaldı bir anda. Şimdi içeri doğru Gökdeniz şut şansı arıyor. Gökdeniz ceza alanında açı daraldı. Çevirdi topu, kimse yok. Uzak taraftan Üzeyir'le atak devam edecek. Üzeyir Ergün yerden pası. Çaprazdan bir vuruş, savunmadan dönüyor. Şimdi pas içeriye doğru Gökdeniz karşı karşıya dokunamadı topa Gökdeniz Bayraktar. Ege Bilsel'den harika pas. Gökdeniz karşı karşıya dokunamadı topa. Şu ana kadar en net gol pozisyonu. Pedro Brazao. Önünde Gökdeniz hareketli. Dimitrov diğer tarafta. Gökdeniz'e bıraktı. Gökdeniz çevirdi. Brazao şut şansı Brazao savunmadan sekiyor. Kaleci Nikolic. Şimdi savunma arkasında Dimitrov koşu yaptı. Offside yok. Dimitrov içeride. Dimitrov arka direğe doğru dokunamadı Gökdeniz. Dimitrov çok iyi koşu yaptı savunma arkasında. Offside yok. Ceza alanına girdi. İçeri çevirdiği top kaleye paralel geçiyor. Takım arkadaşlarından kimse yok o bölgede. Şimdi pası Üzeyir'e doğru ama çok çabuk döndü Emirhan. Üzeyir'in baskısı var. Emirhan'ın pası rakibe gitti. Dimitrov Bardi vurdu dışarıya. Duvar pası güzel Brazao'yla. Bardi tekrar Brazao. Pedro Brazao. Düştü Brazao. Kalktı Brazao. Çekti Brazao. Top hala Brazao'da. Şimdi sol tarafa. Dimitrov baktı içeriye. Ortası bir kafa. İyi bir kafa vuruşu gelmiyor Gökdeniz Bayraktar'dan. Enis Bardi. Şimdi pas, offside yok. Gökdeniz hareketli. Brazao içeride. Gökdeniz onu gördü. Brazao! Pedro Brazao! 38. dakika. Sipay Bodrum 1-0 öne geçiyor. Bugün gol yollarında etkili değildi Gökdeniz Bayraktar. Ama asist özelliğini ortaya çıkarıyor. Tam zamanında harika bir pas atıyor Brazao'ya. Brazao'dan da kusursuz bir son vuruş. Net Global Sivasspor 0, Sipay Bodrum 1. Gol Brazao.
Çeyrek final yolunda büyük avantaj. Ters bir vuruş. Dimitrov'un önünde kaldı. Dimitrov aldı. Gökdeniz içeride. Dimitrov çekti sağına. Şimdi soluna. Bir kez daha sağ. Tek vuruş orada Gökdeniz'den, savunmadan döndü. Brazao hemen barajın yanında. Bardi kale sahası içine. Kimse dokunamıyor. Çok tehlikeli bir vuruş Enis Bardi'den ama kimse dokunamadı o topa. Oğuzhan kaybetti topu Oğuzhan. Şimdi Enis Bardi. Enis Bardi arkadan müdahale, ayakta kaldı Enis Bardi. 3'e 2 pozisyon. Enis Bardi kendi vuracak gibi. Enis Bardi açılar aldı. Kaleci Nikolic. Alaaddin ilk yarının son anları çok tempolu geçiyor. Pritchard. Alaaddin çevirdi. Emre. Pritchard vurdu. Kaleci Diogo Souza. Orta geldi, ön direkte bir kafa. Bekir'den top dışarı çıktı. Bu da kaçıyor. 45+2'de üst üste iki net gol pozisyonu. Sivasspor yararlanamıyor. Önce Pritchard, ardından Bekir Böke. Enis Bardi. Enis Bardi vurdu, sekti kaleciden. İkinci pozisyon Gökdeniz dışarıya. Yerden seken top kaleci Nikolic'ten dönüyor. Uygun pozisyonda Gökdeniz Bayraktar topu dışarı gönderiyor. Yaptı ortasını Brazao. Kafa vuruşu kaleci Nikolic. Musa Muhammed çok tuttu ayağında. Kaybetti topu. Pritchard hemen sol tarafa. Menik ceza alanında. Menik, Menik dışarı vuruyor. Musa Muhammed. Gökdeniz hemen sol tarafa. Dimitrov gidiyor yine. Alaaddin karşısında. Dimitrov uzak tarafı gördü. Brazao, kaleci Nikolic. Atak devam ediyor. Brazao tekrar ceza alanında. Çok şık çalım Brazao yerde. Yere kolay düşüyor Brazao. Yapma bunları diyor hakem Oğuzhan Çakır. İşte Dimitrov, Brazao karşı karşıya, Nikolic'i geçemedi. Brazao pası rakibe gitti. Son bir atak şansı bulamıyor Sivasspor ve son düdük geliyor Oğuzhan Çakır'dan. Sipay Bodrum Futbol Kulübü Net Global Sivasspor'u deplasmanda 1-0 yenerek adını çeyrek finale yazdırıyor Ziraat Türkiye Kupası'nda.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.